İyi günler makine severler. Tarih yirmi dört Mart iki bin yirmi beş Pazartesi, saat on bir. Güncel haberlere baktığımızda. iki yıllık acı emanet. Unutulmayan kayıp. Brent petrolün fiyatı ne kadar? Bekir Aksoy'un yaşlanma sırrı ortaya çıktı. Baharın gelişiyle alerjik rinit vakaları patladı. Uzmanlardan acil önlem çağrısı. İp eyleminde polis parke taşıyla yaralandı. Edirne. Tarih, doğa ve lezzet şöleni yeniden başlıyor. Olimpos safranı biyokaçakçılar tarafından hedef alındı. Tiroid sorunları çocuk sahibi olmayı engelliyor. Kayak merkezlerinde en fazla kar kalınlığı Ergan'da ölçüldü. Siden İzmir'e yirmi iki yılda altmış beş milyar altı yüz otuz iki milyon liralık yatırım. Szoboszlai'den maç sonrası ilginç yorum. Arda Güler'in işaretini içine sindiremedi. Usta yazardan milli takımımıza övgü dolu sözler. Yeni bir çılgınlık ürettiler. Fenerbahçe'den tarihi transfer operasyonu. yirmi bir yabancıdan on dördü ile yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'den flash transfer. Maximin'in yerine gelecek transfer haberi, Galatasaray'dan Strahinja Pavlovic hamlesi. Satın alma opsiyonlu kiralama, transfer haberleri, Galatasaray'dan İlkay Gündoğan hamlesi. bir artı bir yıllık sözleşme, işte bizim çocukların Dünya Kupası elemelerindeki rakipleri. Transfer haberi, Fenerbahçe'nin yeni stoperi Göztepe'den. Taha Altıkardeş. Transfer haberi, Galatasaray'ın lider Samsunspor'un yıldızına kanca. Carlo Holse, transfer haberleri, Fenerbahçe'de Dzeko'nun kafası karıştı. Kalacak derken, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.